Ben bu fuara ilk defa katılıyorum ve bu benim açımdan büyük heyecan ortaya çıkardı. Bugüne kadar üç kitapta ortak yazar oldum. Bir de mesleki anlamda ortak yazar olduğum bir kitap var ama o tabii burası için uygun değil, bilimsel platform için uygun, onu koymadım. Böylelikle yazın dünyasına bir parçacık katkıda ben de koymuş oldum. Kitaplar nasıl doğdu? Bizim Denizli'de birkaç yıldır benim de katıldığım Aksaçlar adlı bir grubumuz var. O grup, hani derler ya, e, ununu elemiş, ipini asmış diye, öyle bir grup değil. Çok tecrübeli insanlar ama üretmeye devam ediyorlar. Her birisi hem gazete yazıları yazıyor, hem televizyon programı yapıyor ya da kitaplar yazıyor. Ya da bildiklerini bizlerle paylaşıyor o grupta. Ben de o gruba dahil olunca dört beş kişi, on kişi bir araya gelerek kooperatif usulü, İmece usulü kitaplar üretiyoruz. Sen de katıl dediler ve ben de buna katıldım. Böyle olunca ilk kitabımız Mehmet Halil Arık editörlüğünde kimler var ben size sayayım. Murat Atilla Sezener, Şeniz Doğan, Mehmet Acar, Mehmet Yüksel, Yıldırım Aycan, Nurettin Şenol, Ali Karlık, Mustafa Erdoğmuş, Berrin Satır, Veli Uluyol, Nihat Kömürcüoğlu ve Nafiz Öz var mesela bu kitapta. Herkes yirmişer sayfa kitap ekleyince oldu bize kocaman bir kitap ve Denizli yazın dünyasına katkımız sağlanmış oldu. Sonra ikinci kitabımız Aksaçlılardan Kültür Kıvılcımları adıyla yayınlandı. Burada da bir on yazarımız var. Üçüncü kitabımız da yeni çıktı. Bütün bu kitapların aslında akıl hocası, baş yazarı Avukat Atilla Sezener. Onun biraz daha toplamasıyla biz bu işi yapıyoruz. Aksaçlardan Kültür Damlaları üçüncü kitabımızda. O kitapta da yine Atilla Sezener, Halil Mıhçı, Nurettin Şenol, Turhan Ülkü, Veli Aykar ve Veli Uluyol hocalarımız var. Kitabın editörlüğünü de son iki kitabımızınkini Nurettin Şenol hocamız yaptı sağ olsun. Böylelikle üç kitabımız, dördüncü, beşinci kitaplarımız da muhtemelen yolda. Yine sizlerden de katkı koymak isteyen olursa memnuniyetle aynı imeceyi sürdürür, yazın dünyasına birlikte katkı yapmış oluruz.